Gel böyle gel gel sola doğru gel.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Bu tarafa girmiyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Sadakallahu. Niyet ettik cenaze namazı Zeynep oğlu Barış Salık için durduk sana dua. Döndük kıble-i Beytullah'a. Uyduk Hak Muhammed Ali ve 12 imama. Allahu Ekber. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dostlar, bu can Hakk'a yürüdü. Ruhu ortada kaldı. Hakka teslim olan bedendir. Ona bedensiz kalmanın acısını çektirmeyelim. Yaşadığınız müddetçe Hakk'a yürüyen bu canın ruhunu özünüzde yaşatabilir misiniz? Ruhunu özünüzde yaşatabilir misiniz? Ruhunu özünüzde yaşatabilir misiniz? Hak Muhammed Ali sizlerden razı olsun. Hak Muhammed Ali'nin gönül defterine kaydedilsin. Dualarınız, dilekleriniz Hak Muhammed Ali'nin gönül defterine kaydedilsin. Ve daima dile gelsin. Gerçeğe hü mümine ya Ali. Selam olsun Hakk'ın huzuruna varanlara. Selam olsun gerçeğe hü diye dua edenlere. Merhum müteveffa Zeynep oğlu Barış Salık beyefendinin ruhuna el Fatiha.
Arka indi aşağı indi.
Toprak ne olur. Ne olursun kalk ne olur. Ne olursun. Yalvarırım uyan. Uyan. Bu uyku sana yakışmadı. Gerçekten yakışmadı Toprak. Yakışmadı. Bu kadar uykuyu sevmiyordu. Gecelerin adamıydı o. Toprak.